Oradaki Bozkır'daki köy ve kasabalarımızda televizyon yok. Bir takım vakit geçirecek imkanlar yok. Bilhassa kış aylarında hemşerilerimiz, köylülerimiz köy odalarında veyahut da birbirlerinin evlerinde toplanırlar. Oralarda bir takım oyunlar oynarlar. Bir takım orada eğlenceler düzenlerler ve vakitlerini böyle geçirirlerdi. Şimdi tabii bu oyunlar zamanla oynanmaya oynanmaya unutulmaya yüz tuttu. Çocuklarımız bu bizim kültürümüzden kopmaya başladılar. Ve tabii bu oyunları oynayacağız, oynatacağız.
Bugün bu oyunlar oynanacak değil mi başkanım burada? Güzel.
Ve amacımız şudur ki hakikaten Bozkır'ımıza özgü birçok örf adet, gelenek ve görenekler kayboluyor.
Sadece Bozkır değil başkanım. İç Anadolu yöresi, Anadolu'ya ait her türlü gelenek, görenek yavaş yavaş medeniyet denen o tek dişi kalmış canavar dolayısıyla birer birer yok oluyor.
Maalesef. Maalesef öyle. Maalesef doğru.
İnşallah sizin gibi böyle abilerimiz, başkanlarımız sayesinde ve arkada sağlam bir ordu var.
Evet.
Bunlar sayesinde inşallah bunlar yaşayacak. Burada da inşallah sergileyeceksiniz. Oyunlara da şahit olacağız. Gençleri de görüyorum maşallah. Gençler de bayağı buraya çekmeyi başarmışsınız. Demek ki gerçekten burada özümüze yönelik gerçekten çok güzel şeyler yapılıyor. Bundan dolayı da sizi kutluyorum. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Dilerseniz şöyle yapalım. Burada şu anda hangi köylerin, hangi beldelerin dernek başkanları var? Çünkü burada pek çok dernek başkanı var. Yazarlarımız var, bürokratlarımız var, siyasilerimiz var. Siz de bir dönem Bozkır'da belediye başkanlığı yaptınız. Emekli emniyet mensubusunuz. Sizin de pek çok tecrübeniz var. Bir tanıtın isterseniz.
Efendim şimdi bizim Bozkırlar Derneğimizin ben başkanıyım. Yönetim kurulumuzda Bozkır'ımızın köy ve kasabalarının dernek başkanları veyahut da o derneklerin bir tane temsilcisi bizim yönetim kurulumuzda görev alıyorlar. Şimdi isterseniz bu dernekleri ve bu dernek başkanlarını ve bu derneklerimizin, köy ve kasaba derneklerimizin yönetim kurulundaki üyelerini kısaca bir tanıtalım.
Tamam. Himmet abim kalemi de koymuş, şiir yazmaya hazır. <laughs> Hacı Himmet Güzel abimiz. Evet, buyurun başkanım.
Evet, Himmet Güzel Bozkırlar Derneğimizin daha önceki başkanlığını yapmış, genel başkanlığını yapmış bir hemşehrimiz.
Evet. Fahri başkan artık.
Şimdi kendisi Fahri Başkan ve Onur Kurulu Başkanımız.
Evet.
Yanındaki Nuri Yüceer yine ondan sonraki başkanımız.
Evet, kırmızı kravatlı abimiz.
Ve ondan sonra da Ahmet Ayyıldız abimiz. Kendisi değil, bu emekli sağlık müdürü.
Avukattır kendisi abimiz. Sağlıkçı. Ha.
Kendisi bizim Bağyurdu kasabamızın dernek başkanı. Pardon,
Harmanpınar. Evet.
Harmanpınar kasabamızın dernek başkanı ve Bozkırlar Derneği'nin de başkan yardımcısı. Yanındaki Ahmet Ilgaz, Dere kasabamızın dernek başkanı.
Abimiz buyurun.
Yanındaki Mustafa
Aydın abimiz.
Aydın, kendisi Büyük Hasarlık kasabamızın dernek başkanı.
Mustafa abimizin çok çok özelliği var. Kendisinin bir restoranı var. Bıçak aralarını falan götürdük. Bugün bu akşam burada. Çok güzeldi. Eline sağlık. Allah ziyade etsin. Allah tekrarını nasip etsin inşallah. <laughs> Çok güzeldi. Tavsiye ederim. Tahtakale tarafına yolunuz düşerse Eminönü'nde bir uğrayın. Böyle geçelim.
Evet, onun yanında Çağlayan kasabamızın dernek başkanı Şükrü Art.
En genç başkanlarımızdan.
Evet, en genç başkanlarımızdan.
Evet.
Onun yanında Hasan Keser, kendisi Sazlı köyümüzün dernek başkanı. Aynı zamanda Bozkırlar Derneği'nin başkan yardımcısı. Yanında Ahmet Abdullah Yavuz hemşerimiz,
Evet, Türk bayrağının altındaki beyefendiden bahsediyoruz.
Abdullah Yüksel kardeşimiz, o da Aliçerçi köyümüzün dernek başkanı.
Evet.
Mehmet
Mehmet Ceylan abimiz meşhur gazeteci.
Depelce köyümüzün, evet, Depelce köyümüzün dernek başkanı. Yanında Hasan Ciğerci, benim köyüm Akçapınar köyümüzün dernek başkanı. Benim de oğlum oluyor.
Evet. O maşallah siz de <laughs> böyle.
Onu devrettik. Yanında Sopran köyümüz, eski adı Sopran, yeni adı Bağyurdu köyümüzün vakıf başkanı Hüseyin Büyük hemşerimiz.
Hüseyin Bey, evet.
Yanında Karacardiş köyümüzün dernek başkanı Kadir Ünver.
Kadir Ünver Bey.
Onun yanında Işıklar köyümüzün dernek başkanı Avukat Mustafa Göksu hemşerimiz olmak üzere ve sırayla böyle diğer köy ve kasabalarımızın <coughs> dernek başkanları, yeni kurulacak olan köy ve kasabalarımızın yöneticileri ve kurucuları olmak üzere bunları burada toplamış bulunuyor.
Evet. Efendim her tarafta hep başkan olursa kimler yönetecek? Kimleri de <laughs> dernek üyeleri oluyor.
Tabii bunlar da dernek yönetim kurulu, dernek yöneticileri, derneklerimizin yönetim kurulunda görev alan hemşerilerimiz.
<laughs> Onlar olmadan biz bir hiç oluyoruz yani. Evet. Efendim mini uzun tanıtımımızdan sonra, çünkü daha burada olmayan pek çok abimiz var. Gerçekten Bozkır aslında küçük gibi gözüküyor ama küçük değil. Bozkır gerçekten çok büyük bir yer. Pek çok beldesi ve köyleri var. Gördüğünüz gibi daha tanıtmadığımız pek çok insan vardı. Başta bahsetmiştik. Bozkır sancağı ile ilgili bilimsel konuşuyoruz demiştik. Şu anda Ali Ulvi Ülker abimiz burada kendisi. Kendisine de hoş geldiniz diyoruz burada abimiz. Bu kitabın yazarı da gördüğünüz gibi Kültür Diliyle Bozkır kitabında daha sonra şöyle bir gösterelim dilerseniz. Evet. Bu kitapta der ki araştırmalar sonucu Bozkır sancağı birinci ucu sivri demirden olup bir yere saplanabilen büyük bayrak. Burada değil tabii. Bunun aslı, orijinali Mevlana Müzesi'nde. Eğer orijinal olsaydı sanıyorum antika değeri çok büyük olurdu ve manevi değeri büyük olurdu. Burada yazılan yazılardan bahsediyor ve motiflerden bahsediyor. Sarı simli telle ay yıldızlı motifler yapılmış ve Tabii her bir malzemesi bir yerlerden geliyor. Maraş işi beyaz simli telle işlenmiş. Daha pek çok bilgi var. Dilerseniz bu bilgilere nasıl ulaştı? Hemen Ali Ulvi Bey'e soralım. Buyurun efendim.
Evet, kitap sizde durabilir. Öncelikle Kontv'nin bizim Bozkır'lara böyle bir imkan sağlamasından ötürü çok teşekkür ediyorum. Özellikle Ahmet Dur, kendisi Karayahya köyümüzden hemşerimiz, Bozkır'ın bir tanıtım elçisi. Bu arada size de çok teşekkür ediyorum. Saygıdeğer Başkanımız Lokman Ciğer şahsında diğer başkanlarımız ve hemşerilerimize de hoş geldiniz derken hiçbir ilçeye hatta ve hatta Türkiye'de şu anda bulunan 80 civarında il var. Sadece yani illerimizin çoğunda bile olmayan sancak bizim ilçemize nasip olmuş. Bozkır Sancağı. Efendim bu bizim Bozkır Sancağı şu anda Mevlana Müzesi'nde
Nedir efendim bu sancağın şeyi ne?
zaptı rapt altında.
Yani özelliği ne? Nedir sancak?
Sancak bizim Bozkır'a bağlı şu anda Sarıoğlan kasabası olarak adlandırılan eski ismi Belören, daha evvelki ismiyle Belviran kasabası bir kavşak noktasındadır. Bu Belviran bizim Belviran'daki Aktürbe'ye vakfedilmiş bir sancaktır bu sancağımız.
Yani Osmanlı'nın sancaklarından birisiydi.
Evet, Osmanlı
Kaç sancak vardı Osmanlı'da? Yani böyle bölge, eyalet anlamında mı?
şimdi tabii o geniş bir araştırma sonucu ortaya çıkabilecek olan bir şey ama biz tabii bunu araştırmalarımız sonucu ortaya çıkarırken özellikle Özcan Tüfekçi,
Evet.
kendisi Bozkırlıdır. Bizim Bozkır'ın Söğüt kasabasındandır aslı. Mevlana Müzesi'nde şu anda şef olarak çalışıyor ve doçent doktor Kadınhanlı hemşerimiz Naci Bakırcı Bey'e de gerçekten çok teşekkür etmek lazım. İlk defa bunu ortaya çıkartan Naci Bakırcı Bey. Kendisini biz fahri bir Bozkırlı olarak addediyoruz. Ben değerli zamanlarınızı almadan diğer hemşerilerimize de söz düşmesi açısından saygılarımı sunuyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sizlere de tekrar teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Biz de size teşekkür ediyoruz. Evet. 1800'lü yıllara ait bir sancaktı. Bunu da buradan şey yapalım. Bu kitap artık bizim değil mi efendim? Çok teşekkür.